Herkese merhabalar. Bugün ekonomik bir tarifle geldim sizlere. 200 gram kıymadan 1 kilo köfte yapacağız. Buradaki kıymam 200 gram arkadaşlar. Bu kıymayı çoğaltmak için içerisine birkaç malzeme ekleyeceğim. Ama gerçekten çok lezzetli bir köfte yapacağız. 3 adet kuru soğanım var, orta boy. 3 adet orta boy patatesim var. Öncelikle bu patates ve soğanı rendeleyip suyunu sıkarak başlayalım. Rendemizin ince kısmıyla rendeleyelim patates ve soğanımızı. Patateslerimizi rendemizin ince kısmıyla rendeledim. Bu şekilde hazır oldu. Şimdi kıymamı şöyle bir kenara alıyorum. Tabağımın bir kenarına alıyorum şu şekilde. Rendelediğim patateslerin suyunu iki avucumun içerisinde sıkı bir şekilde sıkıyorum. Patateslerimizde hiç su kalmamasına özen gösterelim. Tamamen kupkuru olsunlar. Suyunu sıktığımız patateslerin bu suyunu maalesef ki dökeceğiz. En vitaminli kısmını döküyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim. Ama bu sulu kısmını eklersek köftemiz kıvam almaz. 200 gram kıymam, 3 orta boy rendelenmiş ve suyu sıkılmış patatesim bu şekilde hazır. Şimdi hemen soğanları rendeleyerek devam edelim. Yine soğanlarımızı rendenin ince tarafıyla rendeleyelim. Soğanımı da rendenin ince tarafıyla rendeledim. Şimdi soğanımı da aynı şekilde suyunu sıkarak köfteme ekliyorum. Yine soğanımızın bu suyunu maalesef ki dökeceğiz. Köftemizin içine eklediğimiz zaman köftemizin kıvamı cıvık olur. O yüzden bu işlemleri köftemizin kıvamının daha iyi olması için patates ve soğanın suyunu sıkmamız gerekiyor. Karıştırma kabımızda 200 gram kıyma, 3 orta boy rendelenmiş suyu sıkılmış patates, 3 orta boy rendelenmiş suyu sıkılmış kuru soğan ve şimdi yarım demet doğranmış maydanoz ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığından az biber salçası ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Bu baharat miktarı ve çeşidi tamamen sizin arzunuza kalmış.
1 çay kaşığı kimyon ekliyorum. Şimdi bütün malzemelerimizi şöyle öncelikle küçük bir kaseye biraz su alıyorum. Bütün malzemelerimi bu karıştırma kabının içinde birbirine geçişene kadar güzelce bir yoğuracağım. Önce şöyle soğanı bir kıymanın üzerine alıyorum. Biber salçasını da. Önce soğan, biber salçası ve kıymayı şöyle bir harmanlıyorum. Bu arada yavaş yavaş patatesi de kıymaya dahil ediyorum. Öyle kısaca yoğurup bırakmayacağız arkadaşlar. Tamamen bütün malzemeler birbirine geçişinceye kadar en az 5-6 dakika yoğurmamız gerekiyor. Buraya kaseye su almıştım ama şu ana kadar kaseye elimi batırmaya ihtiyaç hissetmedim. Elime yapıştığı zaman kaseye suya elimi batıracağım. Çiğ köfte yoğurur gibi şöyle avucumuzun içiyle bastıra bastıra ova ova yoğuralım köftemizi. Köftemizi yeterince yoğurdum. Şimdi bir 10-15 dakika kadar üzerini kapatıp dinlendireceğim. Varsa vaktiniz 1 saat dinlendirirseniz daha güzel olacaktır. Ama ben bu kez 10-15 dakika dinlendireceğim. Yoğurduğum köftem 15 dakika dinlendi. Üzerini ben şöyle bir kapakla kapatmıştım. Şimdi yuvarlama işlemine geçeceğiz. Şöyle bir çay tepsisine 2 yemek kaşığı kadar mısır unu ekledim. Yuvarladığım köfteleri bu mısır ununa bulayıp bu tarafa alacağım. Bu arada arada bir elimizi şöyle hafiften bir suya batıralım. Köftelerimizi daha rahat yuvarlayabilmek için. Cevizden az küçük parçalar alıyorum. Avucumun içinde sıkıştırarak yuvarlıyorum. Sonra şu şekilde mısır ununa bulayacağım. Bu şekilde yuvarlıyoruz köftelerimizi. Bütün köftelerimizi aynı şekilde yuvarlayıp mısır ununa bu şekilde buluyoruz. Ve tepsinin bu tarafına alıyoruz. Bütün köftelerimizi aynı şekilde yuvarlayarak devam edelim. Bütün köftelerimizi yuvarladım. Mısır ununa bulayıp hazırlıyorum.
Köftelerimiz una da bulandıktan sonra kızartmaya hazır hale getirildi. Bu arada soracağınızdan eminim. Mısır ununuz yoksa normal unla da kızartabilirsiniz. Ama mısır unu tercihimizdir. Şimdi kızartarak devam edelim. Yaptığım kıyma köftelerinin yanına biraz da patates kızartıyorum. Çocuklar patates kızartmasını köftenin yanında çok seviyorlar çünkü. Patateslerimi de kızarttıktan sonra hazırladığım köftelerimi kızartma tencereme sırasıyla atıyorum. Evet, köftelerimiz güzelce kızardılar. Şimdi servis tabağına alalım. Evet, köftelerimiz masada yerini aldı. Şöyle bir iç dokusunu hep birlikte bir görelim. Şöyle açalım. İçi de harika görünüyor. Muhteşem ekonomik bir köfte oldu. Yanında patates kızartması, mevsim salatası ve çorbayla muhteşem bir uyum yakaladık. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.